Selam, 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 selam. Doğum günümü sizler için vlogladım. Burada elbisem gelmişti. Çekim yapıyorum. Alina işte yanımda. Taçlarım, bir de kuşak gibi bir şey taktım. Alina tabii ki tacı almak istedi ama ben de doğum gününde senin olur dedim. Ee, bunları size gösteriyorum. Sonra doğum günü günüm şu an kendimi taçlandırıyorum. Tabii ki doğum günü hediyelerimi takıyorum ve kaldırıyorum. Hızlı böyle aperatif yiyebileceğim bir şeyler olsun diye. Evet, bu benim aperatifim. <laughs> ee, hamburger söylüyorum. Barbekü broş galiba menünün adı. Güzel ama ben et daha çok seviyorum. Bu sefer tavuk istemişti canım. Tavuk aldım. Sonra bir de çıtır tavuk alıyoruz. Burada birlikte makyajımı yapacağız. Yine tabii ki sizler için böyle tacımı takıyorum. Ee, fondötenimi süreceğim. Çok güzel. Bu e, fondöten değil aslında, renkli nemlendirici ama gerçekten yıllardır bayılarak kullanıyorum. Bir miktar azıcık pahalı, normal böyle e, gratiste vesaire orada burada satılanlara göre ama bence cildinde çok kusur olmayan, aşırı memnun kalır. Bayılarak kullanıyorum. Hala sürmeye devam ediyorum. Bir de ben hep elimle uyguluyorum bunu. Üründe ziyan olmasın diye. Çok daha güzel oluyor elle uygulayınca. Pat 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 pat. Şimdi elimi siliyorum ve dudağıma gelen Ürünü siliyorum. Kapatacağım. Bu kapatıcıya da bayılıyorum. Çok güzel. Bunu da yıllardır bunu kullanıyorum. Zaten bütün, yani beni takip edenler biliyordur. Her zaman genelde aynı ürünleri kullanırım. Memnun kaldığım ürünü pek değiştirmek bana göre değil. Sevmiyorum değiştirmeyi, hep aynısını alıyorum. Güzelce dağıtıyorum. Ay çok güzel bence, aydınlık görüntüsü olsun. Göz altlarına dolmuyor. Harika. Beğenerek kullanıyorum. Ay arka taraflarda birazcık karışık çıkmış ama ay gerçekten ev toplamayı falan hiç sevmiyorum ya. Öyle olsun artık. <laughs> Kahvemden bir yudum alıyorum. Sonra kontürümü yapıyorum. Allah diyorum ki çok fazla sürdüm. Neyse düzeltiriz diyorum. Ay artık yeni bir e, taktik gördüm. Böyle kontür yaparken e, gülümsüyorum ve allık sürülen kısma şöyle yuvarlatarak geçiyorum. Çok daha iyi oluyor bence. Onu yapıyorum. Dağıtacağım tabii, bunlar böyle kalmayacak. Sürüyorum, sürüyorum, bol keseden sürüyorum. Sonuçta doğum günü. <laughs> Yok, normalde de aynı makyaj yapıyorum. Yani hiçbir farkı yok. Günlük makyajım, özel gün makyajım, her şeyim aynı. Hiç göz makyajı yapmayı sevmiyorum zaten. İpek kirpik kullandığım için ama kirpiklerim şu an bayağı azalmış durumda. Bir eyeliner çekebilirdim. Azaldığında böyle sonlara doğru eyelinerla birlikte kullanıyorum ipek kirpiğimi. Ama çok üşendim gerçekten. Hmm, gece bir de yayın vardı. Dışarı çıkacağımın e, gecesi altıda bitti. E, yayında olanlar biliyordur. Çok güzel bir yayındı. Çok güzel kutladık doğum günümü de orada.
Ve e, bayağı geç yattığım için şu an kendime gelme aşamasındayım. Bakıyorum, buraları dağıtayım diyorum. Oraları da dağıtıyorum. İlerliyorum. Evet. Ha. Şimdi diyorum ki burnuma da bir allık mı sürsem? Sürdüm. Yani çok üstüne kontür yapınca daha iyi duruyor. Son yanaklarıma sürüyorum. Kalp yapmaya çalışıyorum. Sonradan aklıma geliyor kalp yapmak. O yüzden yuvarlak bir kalp oluyor bu. <laughs> Ama diğerine güzel yapacağım. Bakın şimdi diğerine güzel yapacağım. Dağıtıyorum. Bak oradaki ayrıntıyı gördünüz mü? Kontürümü yuvarlatarak yapınca çok daha güzel durdu. Ben öyle çok daha fazla beğenmeye başladım artık. Hah, bak kalbi güzel yapıyorum şu an. Yani olduğu kadar. <laughs> Tekrar pıtı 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 yapıyorum. Dağıtıyorum, dağıtıyorum. Yetmiyor. Biraz daha. Biraz daha sürelim diyorum. E diyorum artık yeter yani. Evet. Evet artık. Dudakta ruj olmayınca biliyorsunuz ki hiç sevmiyorum yani şu an. Ee, neyse bir an önce geçeceğiz inşallah ruja. Ee, burun kontür yapıyorum. Bunu da yeni yapmaya başladım yani. Ee, çok gerekli mi bilmiyorum ama yapıyorum işte. Ya ben aslında biraz makyajımı yani kendim beğendiğim şekilde öyle işte olduğu kadar yani. Çok tabi bilmiyorum, make-up artistler biliyordur da nasıl tam yapıldığını ama kendim de beğendiğim şekilde yapıyorum işte. Sonra aa, tabii ki bu da çok güzel. Kaş sabitleyicisi Maybelline'in.
Tap tap yukarı doğru sabitliyorum. Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru. Ya şey, sağ kaşımın başıyla sol kaşımın başı aynı değil. İkisini genelde aynı gibi benzetmeye çalışıyorum ama hiçbir insanın kaşları, iki kaşı aynı olmuyor. Yapılı olmadığı sürece. Ama yani çok da önemli değil bence. Aşırı bir fark olmadığı sürece. Yukarı doğru pıt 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 kaldırdım. Şimdi kirpiklerimi tarıyorum. Gördüğünüz üzere kirpiklerim çok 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 azaldı. Artık yenilenme vakti geldi gibi. Bir de az yaptırmıştım. Bu sefer çok yaptırmamıştım. Ama bu seferki modeli çok beğendim. Yine bu şekilde yaptıracağım ama daha yoğununu yaptıracağım galiba. Şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Kapandı. Tekrar kayıt açtım. Şimdi dudak kalemimi sürüyorum. Sürüyorum, sürüyorum. Biraz, birazcık şöyle ellerimle dağıtıyorum. Şimdi rujumu sürüyorum. Diş kontrolü tabii ki. Kahve içiyorum ya, dişlerimi kontrol etme gereği duydum. Şöyle biraz fazlasını alıyorum rujumu. Evet diyorum, okey. Dur, bitmedi diyorum. Aa, daha bir şey göstermedim size. Gül, gül yağı sürüyorum böyle. Hem güzel kokuyor, hem böyle parıl parıl güzel yapıyor. Sürüyorum, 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 sürüyorum. Kahvemden bir yudum daha alıyorum. Tamam olduk. Diyorum ki bir şey daha unutmuşum. Evet, sabitlemeyi unutmuşum tabii ki. Sabitliyorum. Tamam. En son halini gösteriyorum size.
Böyle oldum. Çok farklı oldum. <laughs> Şimdi gideceğimiz mekana geldik. Bu Büşra ve benim çocukluk arkadaşım. Gerçekten çocukluk arkadaşım. Bebeklik yani hatta. Bebeklikten beri birbirimizi tanıyoruz ve hiç ayrı kalmadık. Az önce Yusuf'un yanındaki de Yusuf'un kardeşi. Şimdi kadeh kaldırıyoruz doğum günü şerefime. <laughs> Yemekler, yemekler çok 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 güzeldi. Mekan çok güzeldi zaten. Bir karides tempura söyledik. Bir de e, etli kızarmış mantı, ekşi kremalı falan. Çok severim ekşi kremayı zaten. Bayıldım. Benim kokteylim simli falandı. Nasıl güzel seçmişim. Bilmiyordum yani böyle olduğunu. Ama bütün ağzım yenilebilir sim oldu. Ortada peşimi yenilebilir sim bırakmadı. <laughs> Bütün sim dudaklarımdaydı. Şimdi size mantıyı gösteriyorum. Gerçekten yemekler çok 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 güzeldi. Hatta sadece yemek yemeye gelelim dedik bir günde. Ee, burada ışık koymayı akıl edebildim. Bak bak yenilebilirsin dudağımda. Büşra'nın hediyesini gösterdim orada. Sonra burada bir sevgi patlaması yaşadık. Ha, burada da Berkay'ın yeni aldığı motora biniyorum. <laughs> Anahtarını unutmuş. Burada gülüyoruz falan bir şeylere. Bir sonraki gün spor çantamı hazırlıyorum. Spora gideceğiz, bir kendimize gelelim diye. Havlu koydum. Cüzdanımı koyuyorum. Aslında havlu, mayo falan koyuyorum ama havuza girmeye biraz üşendik. Ee, şey, patates koyuyorum. Sonra rolon. Bu rolonu da seviyorum. Bunları gösteriyorum. Hiçbirinde marka yoktur. Reklam değildir. Kendim aldım. <laughs> Parantez içinde. Mayomu koyuyorum. Sonra bir şey tişört bluz daha koyuyorum.
Çıkışta değiştiririm diye havuza gireceğimi düşünerek. Ee, sonra başka neyim eksik diyorum. Ne koydum? Bir şey eğildim oradan, ha, terlik aldım. Ruj falan koyduğumu da göstermiştim ama oraya koymayı unutmuşum. Ha, burada Alina da o sırada Mişa'yı uyutuyor. Ya şunların tatlılığına bakar mısınız? Dandini söylüyor Mişa'ya ya. <laughs> Ya yiyeceğim. Şimdi çıkıyoruz evden. Alina'yı anneannesine bırakacağız. Spora gitmek için spor salonuna geldik. Tam çekemedim ve gittiğimiz saat inanılmaz kalabalıktı. Yani böyle çekebildiğim kadar bir şeyler çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi uykular.